Arkadaşlar sabah sabah başımıza gelen lastiğimiz patlamış. Olur yani. Lan böyle şans yok ya. Yemin ediyorum yok ya. Vay anasını. Arkadaşlar kuzenim Doğan'ın bana getirdiği ürün. Şimdi ben bunu araca takacağım. Ardından denememizi yapalım. Aracımız bu şekilde. Zaten bilen biliyor. Şuraya şöyle takalım. Kontağımızı açalım. Şuradan zaten basınç şeyimiz burada. Bunu böyle sıkacağız herhalde. Neyse dur. Şunu şuradan açalım. Lastikçiye kadar götürsün de bizi. En azından. Şimdi bakalım nasıl yapacağız. Buradan artıya basacağız. 40'a kadar bassın. Çalışmadı mı? Çalışmıyor. Nasıl olacak bu? R mi? Başlat. Arabayı çalıştırmak mı gerekiyor acaba? Evet. Çözdüm. Sonunda yaptım. Evet arkadaşlar. Soruna kökten çözüm. Lastiğe çivi mi girmiş acaba? Ben bir şey de görmedim. Çivi de girmemiş. Şimdi lastikçiye gittiğimizde orada anlarız ne girdiğini. Ama şişiriyor bayağı, iyi bir şeymiş bu ha. Ya Doğan bu işleri biliyor ya.
Adam her şeyin önceden garantisini alıyor. Gel buraya, gel gel. Bizim arkadaşlar. Şimdi lastik büyük ihtimalle yama yapılacak. Başka çaresi yok. Abim geldi şimdi. Lastiği sökecek. Yamamızı yapacağız.